Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bugün sizlere yine bir sihirbazlık numarası göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi iskambil kartımız var. Bildiğimiz sıradan iskambil kartı. Kartımız maça altı bu arada. Şimdi karta doğru odaklanmanızı istiyorum. Şimdi bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi maça altı, kupa altı oldu. Şimdi şu e, kartı eski haline getirelim. Şimdi seyredin. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi kupa altı tekrar maça altıya döndü. Yani eski haline dönmüş oldu kartımız. Şimdi size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu numarada aslında e, iki tane iskambil kartı var burada. E, ben maça ile kupa kullandım. Siz isterseniz sinekle karo da kullanabilirsiniz. E, tabii e, şöyle bir şey yapıyoruz. Bu şekilde iki tane kartı sanki tek kart varmış gibi tutuyoruz bu şekilde. Sonra e, baş işaret orta parmağımıza tutuyoruz. Sonra orta parmağımız yardımıyla kartı bir anda arkaya alıyoruz. Sonra aynı şekilde tekrar e, diğer elimizde de dikkat dağıtma hareketleri yapmayı unutmuyoruz. Bu şekilde. Birazcık zor olabilir ama çalışılarak yapılabilecek bir sihirbazlık numarasıdır. Özellikle bunu aynanın karşısında sürekli olarak çalışarak, hızlandırarak tamamlayabilirsiniz. Ee, evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkürü borç bilirim. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.